Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle pratik yapımıyla inanılmaz lezzetli, tadan herkesin çok beğendiği bisküvi pastası tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle pastamızın ganajını hazırlayalım. 200 gram sıvı kremayı biraz ısıtalım. Daha sonra üzerine yaklaşık 150 gram kadar ben sütlü çikolata kullandım. Sizler isterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Kaynama noktasına gelene kadar ve çikolata eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Kaynama noktasına geldiğinde ocaktan alalım ve çikolata eriyene kadar karıştırmaya devam edelim. Daha sonra ara ara karıştırarak bir kenarda soğumaya bırakalım. Tatlımızın krem şantisini hazırlayalım. Çırpma kabının içerisine 2 paket sade toz krem şantiyi alalım. Üzerine 1 su bardağı soğuk sütü ekleyip koyu bir kıvam alana kadar mikserin yüksek devrinde çırpalım. Daha sonra üzerine 1 paket yani 300 gram labne peynirini ekleyelim. Ve 1 çay bardağı pudra şekeri ekleyelim. Pudra şekeri arzunuza kalmış, dilerseniz kullanmayabilirsiniz veya miktarını azaltabilirsiniz. Tekrardan birkaç dakika kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi koyu kıvamlı bir krema oldu. Bisküvilerimizi ıslatmak için derince bir kabın içerisine 1 yemek kaşığı granül kahveyi alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıcak su ekleyip kahveyi eritelim. Daha sonra 1 çay bardağı da soğuk süt ekleyip karıştıralım. Bisküvilerimizi hazırladığımız bu karışıma batırarak büyük boy kare borcama yerleştirelim. Ben kahveli olmasını istemiyorum derseniz bisküvileri sade soğuk süte de batırarak yapabilirsiniz. Borcama bir kat bisküvi dizdikten sonra krem şantinin 1/3'ünü üzerine alalım ve eşit şekilde yayalım.
Daha sonra ikinci kat bisküvilerimizi yine kahveli süte batırarak üzerine yerleştirelim. Daha sonra tekrar üzerine kalan krem şantinin yarısını alalım ve yine üzerine yayalım. Üzerine tekrardan üçüncü ve son kat olan bisküvilerimizi yine kahveli karışıma batırarak üzerine yerleştirelim. Ben toplamda 2,5 paket yani 400 gram kakaolu petibör bisküvi kullandım. Üzerine son kalan krem şantinin tamamını alalım. Üzerine eşit şekilde yayalım. Üzerini güzel düzelttikten sonra tamamen soğumuş olan ganajımızı pastamızın üzerine dökelim ve yine eşit şekilde yayalım. Bu aşamada dikkatli olalım. Ganajımızın tamamen soğumuş olması gerekli. Yoksa krem şantiyi eritecektir. Daha sonra pastamızı en az 4-5 saat kadar buzdolabında bekletelim. Eğer vaktiniz varsa bir gece buzdolabında bekletirseniz daha güzel olacaktır. Ben bir gece buzdolabında beklettim. Ertesi günü üzerine bol miktarda rendelenmiş sütlü çikolata serpiştirdim. Pastamızı dilimler halinde keselim. Düzgün dilimler kesebilmek için bıçağımızı her defasında peçeteyle temizleyelim. Ve harika görüntüsü, enfes lezzetiyle pastamız servis için hazır. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.